Merhaba arkadaşlar, ben Esen Dedektör'den Adem Esen. Şimdi e, çubuklarla alakalı önemli bir gelişme yaptık arkadaşlar. E, uzun zamandır bu proje vardı. Şimdi iki tane sistemimiz var arkadaşlar. Şöyle tutuluyor bu. Yani bu direkt çubuktan tutmuyorsun. Hakimiyet sende olmuyor. Sen sadece tutuyorsun. Çubuk varsa kendi dönüyor arkadaşlar. Bizim bunu yapmamızdaki sebep, kişi e, sadece çubuktan tuttuğu zaman bazen psikoloji veya acemi olduğu zaman kendi eliyle de döndürebiliyor. Bunda sadece düz tutman yeterli olacak ve bunun e, sendeki enerjiye de ihtiyacı kalmadı. Çünkü manyetik desteği verdik ve e, burası plastik arkadaşlar. Yani çubuk senin enerjine ihtiyacı kalmadan kendi enerjisiyle taramasını yapacak. E, sesli ve ışıklı bir sistem bu. Sol düz durup sağ kapandığı zaman göstereceğim şimdi. E, sesli uyaracak. Aynı zamanda ışık yanacak burada. Boşlukta da hem ışık yanacak hem sesli hem de burada da bir mavi ışık yanacak arkadaşlar. Ama altını çiziyorum. Böyle bir sistemin, böyle bir sistemin sadece sesli e, ve ışıklı uyarması özelliği var. Bir de tutuşta çok önemli, çok önemli e, kişinin tamamen e, sabit tutmasını sağladık arkadaşlar. Yani çubuklar yatma kayma yapmamasını sağladık. Ama bunun artı bir frekans değeri, frekans çıkışı yok. Çubuk aynı çubuk. Yani çubuk yine kendi e, imkanıyla bulacak. Tabii çubukların içinde tamamen donanımlar diyoruz ya, seksen bir milim negatif mineralleri, zıt mineralleri falan hepsi bu tuttuğunuz yerde var. Sökülme imkanı yok arkadaşlar, bunu söyleyeyim. Tamamen e, tam donanımlı çubuklar. Şimdi çubukları tutup e, bir çalışma yapacağız. Kısa bir e, böyle göstereceğim. Ne demek istediğimi anlayacaksınız. Şimdi enerji desteğimizi açacağız. Açalım önce bir. Evet. Çubuğumuzun bir tanesini buna takıyoruz. Bir tanesini buna takıyoruz arkadaşlar. Şimdi tutuş yine aynı tutuş, mesafe aynı. Kalp hizasında tutuyoruz. Bu şekilde tutuyoruz. Çubuklar ne yapıyor? Şu an bekliyor. Bakın. Farz edelim, farz edelim. Sol, e, sağ çubuk solun içine kapandığını düşünelim. Şimdi ben zorluyorum biraz kapanması için. Evet, yani çünkü tarama yapmıyoruz. Biz kendimizi burada gösterme amaçlı yapıyoruz. Gelip kapandı mı ışık yanacak. Aynı zamanda ötecek. Bu değerli hareket arkadaşlar. Bakın.
Bu değerli hareketi. Peki boşlukta ne yapacak bu çubuk? Yine tutacağım. Yürüyeceğim, yürüyeceğim, yürüyeceğim. Tam böyle boşluğa girdiği zaman arkadaşlar hem ses verecek hem burada mavi ışık yanacak. Bakın arkadaşlar, görebiliyor musunuz mu? Hem de burada kırmızı ışık yanacak ve ötecek arkadaşlar. Ha diyeceksin ki kardeşim ben ses istemiyorum. Tamam, o zaman bunu buradan kapatırsın. Ses yapmaz. Anlatabiliyor muyum arkadaşlar? Ee, bunun e, yani özellik olarak arkadaşlar çubuklar yine aynı. Donanımlı çubuk kendi hazinesinde de var. Buna artı bir manyetik desteği vermiş olduk. Tutuş opsiyonunu değiştirdik arkadaşlar. Tabi diğer çubuklar e, imalat satışları devam ediyor. Bu başka bir konu. Ama bu X on olarak tutuş tamamen farklılaştı. E, ama yine söylüyorum, enerji desteği dışında bunun içinde kart, e, yani frekans çıkışı herhangi bir şey yok. Sadece içinde bir e, ufak değişiklik var. Çalışma anlamında e, daha rahat, daha çabuk, daha güzel çalışsın diye kutuların içinde değişiklikler var. Bir de tabii ses koyduk, ışık koyduk. Bunun dışında e, benim donanımlı çubuklardan aman aman bir özelliği yok arkadaşlar. Ama kullanım olarak çok güzel, e, çok rahatsın. Yani sen sadece tutuyorsun, yürüyorsun. Çok güzel. O anlamda çok beğendim. Çok güzel e, testlerimizi geçti. E, tabii yine arazi videoları çekilecek. Arkadaşlar teşekkür ederim. E, beni YouTube'dan da takip edin. Adem Esen yazdınız mı? Esen Dedektör yazdınız mı? Her yerden çıkarım. Ee, Instagram'dan, YouTube'dan, Google'dan, Face'ten e, her yerden çıkarım. TikTok'ta da varım bu arada. Teşekkür ederim arkadaşlar. Firmamız Antalya, Alanya'da. beş yüz otuz yedi beş yüz seksen iki yetmiş yedi on altı. Allah'a emanet olun arkadaşlar.